Merhabalar. İleri İstem Mühendisliği e, Advanced Prompt Engineering konusuna başlıyoruz bugün bu seriye. elli dakika okumalık bir yazı hazırlamıştım. Bunu anlatacağım. Birkaç part olacak yine dediğim gibi. Neleri öğreneceğiz? İyi istem yazma tekniklerini, istemlerin parçalarını, sık yapılan hataları, gerçek dünyadan örnekleri, L L M ayarlarını, güvenilirliği arttırmayı ve istem korsanlığı ile ilgili konuları inceleyeceğiz. Burada ilk baş kısımlar, eğer zaten konuya e, hakimseniz basit gelebilir. Ancak daha sonra e, gerçekten faydalı olacağını düşündüğüm içerikler var. Peki e, bu arada sürekli değişen bir konu. Learn Prompting nokta org'a bakabilirsiniz. E, onun dışında e, buradaki tüm istemleri Türkçe hazırladım. E, ama İngilizce istemler daha başarılı olmakta. İngilizce daha çok kaynak bulunuyor çünkü L L M'lerde vesaire. E, o yüzden İngilizce yazmanız gerekiyor istemlerinizi. Ancak anlamanız için Türkçe yazdım. İçeriği inceleyelim. Şimdi bu e, istem mühendisi Prompt Engineering Roadmap hazırlanmıştı. Ben bunu yaparken. E, bu roadmap bu şekildeydi. Önce promptlar anlatılıyordu. İşte e, istemleme teknikleri, rol istemleme, birkaç atımlı istemleme, chain of thought, düşünce zinciri, işte sıfır atımlı düşünce zinciri, least to most prompting gibi. E, hatta bu değişmiş mi bakabiliriz. Evet, aslında burada L L M'lerin ne olduğu eklenmiş. L L M nedir? İşte neden prompt engineer'lere ihtiyacımız var? Onun dışında real world usage'lar, pitfalls, yani sık yapılan hatalar, aynı improving reliability, L L M settings, image prompting, prompt hacking. Evet, çok bir değişen bir şeyin olmadığını görüyoruz. Top B, other hyperparameters, diğer hiperparametreler beşe dört diyor. Burada bakalım. Bu da beşe dört. Evet, çok bir değişen olmamış. İçi değişmiş olabilir ancak ben zaten içini buralardan almadım. Kendim araştırmıştım. İyi istem yazma noktaları da başlayalım. Şimdi temel olarak bir şablon vereceğim. Önce rol verilir. Ee, sen busun. Sonra task verilir. Senin görevin bu. Ee, sonra goal verilir. Senin hedefin bu. Daha sonra bağlam verilir. Şöyle amaç, şu amaçlı bir şu var ve o yüzden şu an sen bunu yapıyorsun gibi. Sonra adımlar verilir. Önce şunu yapacaksın, sonra bunu yapacaksın. Aslında chain of thought gibi. Ee, sonra da E, constraint'ler verilir. Şöyle yapmaman lazım. E, şöyle çıktının şöyle olması lazım formatla da e, tamamlayabilirsiniz. Bu genel güzel bir yaklaşımdır. Sık sık uyguladığım bir yaklaşımdır. Bunun dışında bir de e, birkaç tane örnek ekleyebilirsiniz. Girdi ve çıktı. İşte bu girdi eline şu çıktı alınacak gibi. Ona da e, shot deniyor. Birkaç tane olunca few shot deniyor. Sistem mesajları yapay zekanın davranışını ayarlamak için ilk talimatları sağlar. Etkili bir şekilde kullanıldığında modelin yanıtlarının bağlamını ve tonunu büyük ölçüde etkileyerek daha iyi sonuçlara e, yol açabilirler. Sistem mesajları olabildiğince kısa tutulmalıdır. E, yüz yirmi beş karakter ideal demişiz. Burada artık sistem mesajları promptlardan çok da bir farkı kalmadı. E, sistem mesajları e, prompt içerisinde de verildiğini artık görebiliyoruz. Verileri istemden ayırmak için sınırlayıcıları kullanıyoruz. Delimiter'lar. E, bu sınırlayıcıların olayı şu: L L M o istemdeki farklı kısımları iyi anlayabilsin, birbirleriyle karıştırmasın diye bunu kullanıyoruz. E, bunun için de belli işaretleri, sembolleri kullanıyoruz, sınırlayıcıları kullanıyoruz. Genelde e, şey kullanılır. E, şu ama e, bunlara da gerek yok aslında. Sadece tag gibi, X M L tagleri gibi ona oldukça iyi hakim modeller. Onların arasına veriyoruz. Burada modelden modele bu şeyler de değişebilir. Verilerin datasında hangi e, sembollerin kullanıldığı ile ilgili. Genelde bu, bu sembolü açma ve kapama tagleri kullanılıyor. Yani doğru yerde kullanılması önemli. İşte o kısmın başına ve sonuna konulması ve tutarlayıcı olması, tutarlı bir sınırlayıcı kullanmak önemli. Yani normal datanızın içerisinde çok geçen şeyleri kullanmamak. Mesela bunu da kullanabilirsiniz ama çok fazla bu sembol geçiyorsa, mesela matematikte kümelerle ilgili bir içerikte olduğunda, içerik olduğunda kafası karışabilir. Örnekler mesela işte üç, üçlü süslü parantez ayrılmış metni tek bir cümle halinde özetleyin deyip üçlü süslü parantez veriyorsunuz ya da işte tırnak veriyorsunuz gibi. Ee, onun dışında şey de olabilir. Yani bu bağlama göre deyip mesela bunların arasında context yazıyorsunuz, bağlam yazıyorsunuz. Öyle de olunabilir. Yapılandırılmış bir çıktı istemek şöyle olabilir. L L M'lerin çıktılarının direkt yazılıma verme ihtiyacı duyabiliyorsunuz kodlara. Orada da o yapıyı işleyebilmeniz için sabit bir yapı olması lazım. Burada da genelde JSON tercih ediliyor ama X M L ve H T M L gibi formatlarda da çıktığınızı talep edebilirsiniz.
Ee, hangisiyle çalışacağınıza karar vermeniz lazım. Ee, bu yapı ve alanları iyi tanımlamanız lazım. Yani o verilen çıktıda o kısma ulaşıyorsunuz mesela sonradan JSON'ı parçalarken. Eğer öyle bir kısım gelmemişse hata alırsınız. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Ve girdinin bağlamını sağlamanız lazım. Ee, yeterince iyi bilgi ve datayı veriyor olmanız lazım ki o oluşturacağı e, formattaki yapıyı iyi oluşturabilirsin. Örneğin işte şu inceleme etiketinin içine alınmış metinden product ürün adını, is positive değerini, summary değerini içeren bir JSON nesnesi oluşturmama yardımcı ol. İnceleme aç, inceleme kapa yapılmış. Burada sadece inceleme şeklinde de çalışabilirsiniz. İnceleme iki nokta gibi. Size kalmış. Yani içerisine ne yazık ki işte şu ürünün temel beklentileri karşılayamadı gibi bir şey veriyoruz. Yorum veriyoruz. O sonra JSON şeklinde diyor. Product bu için positive, false, özette şu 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 diye size o yorumu özetliyor. Mesela böyle uygulamanızdaki bir ihtiyacı karşılayabilirsiniz. Çıktı tonunu değiştirmek için stil bilgileri eklemek var. E, istenilen tonla ilgili açık talimatlar vererek dil modelinin yazma stilini etkileyebilir ve onun özel gereksinimlerinize uygun olmasını sağlayabilirsiniz. E, istenen ton, stil ve ruh halini açıkça belirtiyoruz. Resmi, gündelik, esprili, profesyonel, başka herhangi bir spesifik tarzda olabiliyor. Mesela genelde bir konu açıklanmasını istiyorsak bana beş yaşındaymışım, on yaşındaymışım işte gibi anlat gibi olabiliyor. Ya da profesyonel bir dilde, resmi bir dilde diyebiliyoruz. Mesela bir iş teklifi reddetmek için resmi bir e-posta yaz dediğimde orada resmi dediğiniz için daha istediğinize yakın çıktılar alabiliyorsunuz. Modellere koşullar verip doğrulanıp doğrulanmadığını sormak da bir yaklaşım. Ee, mesela nasıl? E, modele uzun bir tarif metni verebilir ve ondan tarifteki adımları çıkarmasını veya metinden tarif bulunmazsa başka bir şeyi geri döndürmesini isteyebilirsiniz. Ee, işte bir dizi talimat içeriyorsa bu talimatlar aşağıdaki formatta yeniden yaz, adım, adım bir adım iki. Eğer yoksa da hiçbir adım belirtilmedi yaz. Böylece bunu yazmadığınızda şey olabiliyor mesela adım çıkarmaya çalıştığı için yanlış şeyler söyleyebiliyor. Halüsinasyon sebebi olabiliyor. beş. Görevleri tamamlamaya ilişkin başarılı örnekler verip soru sormak. Bu teknikte modele başarılı davranış örnekleri verirsiniz. Few shot yani. Örneğin modele birkaç başarılı e, satranç hamlesi örneği verebilir ve ondan oyuna devam etmesini isteyebilirsiniz. Bu da şey aslında few shot ama aslında history mantığı bu. Yani e, L L M'ler genelde bir sonraki şeyi tahmin ettiği için işte girdi buydu, çıktı buydu, girdi bu, çıktı bu. Şimdi bunun için bana çıktı ver gibi. Few shot'larla aynı bir mantığı var. Yani örnek verdiğinizde bunun aynısını yapıyor. Bir <coughs> Affedersiniz. Ee, <coughs> Pardon. Bir görevi gerçekleştirmek için gereken adımları belirtmek, modelden doğrudan bir şey istemenin en iyi çıktıyla sonuçlanmayabileceği durumlar bulunmakta. Böyle bir durumda eylemi kendi başınıza gerçekleştirdiğiniz şekilde adımları parçalara ayırmayı deneyebilirsiniz. Mesela İngilizce yazılmış büyük bir hikayeniz var ve hikayede geçen isimleri, isimlerin sayısını almak istediğimizi varsayalım ama isimlerin Fransızca yazılmasını istiyoruz. Şimdi bu istemi yazmanın iki yolu var. E, ya da e, ya da bunu doğrudan sorabiliriz. Mesela bana şu anahtarları içeren bir JSON nesnesi ver. Hikayede görünen isimlerin sayısı nouns count olacak. Fransızca'da bir isim dizisi olan nouns French olacak ve hikaye şu e, değerlerle sınırlandırılacak. Direkt o, o parçayı veriyor. E, direkt o, o parçayı veriyoruz. Sonrasında istemin çıktısı da buradaki işte isim sayısı noun count şu kadardır. E, Fransızca olanları da, Fransızca köklü olanları da şu kadardır diye, şunlardır diye veriyor. E, ama buradaki isimler Fransızca değil. E, şöyle değiştiriyoruz biz de. E, şu adımları uygulama. Bu da e, chain of thought, düşünce zinciri. Birinci adım Fransızca çevir. İkinci adım bunu yap. Üçüncü adım bunu yap dedikten sonra verdiğimizde gerçekten çıktıların daha başarılı olduğunu görüyoruz. Cevapları vermeden önce modele kendi çözümünü bulması için talimat verebilirsiniz. L L M modelleri mümkün olan en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorlar ve problemin çözüm süreciyle ilgilenmiyorlar. Bundan dolayı bazen katı talimatlar vermek daha iyi sonuçlar almanıza yardımcı olabiliyor. Onun dışında istemleri yinelemek ve geliştirmek, yönlendirmeleri tek seferlik bir süreç olarak düşünmemek lazım. Yinelemek ve hassaslaştırma yapmamız lazım iyi, iyi istemler oluşturmak için. Bu da şöyle, yani belli bir kural tam olarak yok. Genel olarak bir yaklaşım var. Genel olarak istemler şöyle oldu mu daha iyi sonuç verirler diye. Biz bir şey deneyeceğiz, çıktı alacağız. Sonra ona göre fikrimiz, farklı bir fikir gelecek aklımıza, onu deneyeceğiz, çıktı alacağız. Böylece sürekli iyileştireceğiz. İstem mühendisliği böyle yapılan bir yaklaşım. Ee, burada da onu deniyor. Deniyoruz, gözden geçiyoruz ve tekrarlıyoruz. Prompting teknikleri, istemleme teknikleri nelerdir? Ee, hedefinizi belirliyorsunuz, testler yapıyorsunuz, farklı metotları deniyorsunuz, instruction'larınızı ayırıyorsunuz, olabildiğince spesifik ve açıklayıcı olmaya çalışıyorsunuz ve örnekler kullanıyorsunuz. Birincisi rol istemleme. E, rol istemleme yapay zekayı belirli bir e, rolü, karakteri veya bakış açısını üstlenerek bir soruya veya soruna yaklaşmaya teşvik etmek için istem mühendisliğinde kullanan bir yöntem. Bu strateji verilen role bağlı olarak daha odaklanmış, yaratıcı ve empatik bir tepkiyle karşılaşabilmenizin ihtimalini arttırıyor. E, Bu da şöyle, o kişinin rolünü veriyorsunuz. Sen şu meslekte birisin, sen şöyle karakteri olan birisin, sen şu kurgusal karaktersin gibi. Onun dışında bağlam veriyorsunuz.
Belirli bir yani sahne oluşturuyorsunuz. Şöyle bir ortam var, şöyle bir betimleme yapıyorsunuz. Sonrasında da soruyu ve görevi veriyorsunuz. Senin amacın bu. Şimdi böyle yapacaksın. Bu girdiye bu çıktıyı vereceksin gibi bir tane örnek gösterelim. Ee, farklı bakış açıları ve içgörüler ortaya çıkarmak için rol yönlendirmeyi kullanıyoruz. Bir iklim bilimci olarak ormansızlaşma sorununa bunun çevre üzerindeki etkisini en aza indirmek için nasıl yaklaşırsınız? Burada not, e, rol verirken bağlam dışında yorumlanabilecek roller seçmekten kaçınmalıyız. Örneğin cevabınız zekice bir cevap olmasını istiyorsanız sen iki yüz I Q'lu bir dehasın demek doğru bir yaklaşım değil. Çünkü verdiğiniz rol e, bilim kurgu metinlerini çağrıştırıyor. O da o verileri getiriyor iki yüz I Q, I Q dediğiniz için. Onun yerine cevap verirken akıcı bir dilde adım adım karmaşık ve iyi düşünülmüş cevaplar veren birisin e, demek, verecek kadar zekisin demek daha doğru sonuçlar alınacaktır. Few shot prompting ile devam edeceğiz. E, bu kısımlık bu kadardı. Görüşmek üzere.